Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte 3D Driving Class diye bir oyun oynuyoruz. Burada sizinle hiç böyle bir mobil oyun oynamamıştık. Oyunu siz yükleyebilirsiniz, tavsiye ederim. Çünkü yani oyunda reklam yok, bir şey yok. Arabalar bedava değil biliyorum. Ama yani parayla almıyorsunuz. Şeyler yani söyleyeyim. Oyunun bir filmi var mesela. Filmi izliyorsunuz. Böyle bir 10 dakika falan. Film izliyorsunuz. Arabalar geliyor falan. Ya da kanalına abone oluyorsunuz falan. Araba geliyor. Öyle diyor da abone olunca gelmiyor ama yine de bir tavsiye ederim bu oyunu. Evet, şimdi burada Tesla var. Tesla Roadster. Burada Bugatti var. Bu arabayı bilmiyorum ben. Bunu da bilmiyorum. Ben bunu biliyordum. Camaro, Chevrolet. Bunu Aston Martin diye biliyorum. Lamborghini, Kia, Sorento. Evet, şimdi bugün şu arabayla başlayalım. Oyunda çarpma şeyi vardı ama son günlerde oyuna girdiğimde hep çarpınca hasar almıyor araba. O yüzden oyunda öyle bir hata oldu bende ya da bir tek bende oluyor. Bilmiyorum ama yani oyun kötü sanmayın, güzel. Konforlu bir araç. Araçlar çok konforlu. Sesim gelmiyor olabilir. Sesi kısayım istersen. Evet arkadaşlar, burada oyunun başlığı olarak 2023 Güney Kore araba test sürüşleri olarak geçiyor. Oyunun kendi ismi ise 3D Driving Class. İngilizce yazacaksınız. Türkçe yazınca olmuyor. <laughs> Göstermiyor. Kendisi bir Güney Kore oyunu. Evet. Güzel bir oyun. Çok seviyorum yani. Kademeli fren olayı var. Güzel bir oyun. Ben bu oyunu hiç yapamıyorum ama çok zor bir oyun. Ben Free Driving'de oynuyorum. Yani serbest sürüşte oynuyorum. Oyunu bakarsak oyun iyice bir zor bir oyun yani.
Yani Güney Kore olduğu için Hyundai ve Kia'lar çok fazla. Biliyorsun, bilmeyenlere söyleyeyim bunu. Kia ile Hyundai ile Güney Kore'de üretiliyor. O yüzden oyunda Kia ile Hyundai çok var. Ha, bir de arkadaşlar bugün Temmuz ayındayız. 6, 7 mi Temmuz ne? Dur bakayım. Dur şuradan da. 7 Temmuz Cumartesi. Yani yaz tatili gelmiş bulunmakta. Yani karneniz nasıl olmuş söyleyeyim baştan. Evet, biz şunu bir geçelim. Bugün yani hız yapmayacağım. Normal böyle bir şehirde böyle bir tur atacağız. Güzel bir tur ama. İsterseniz ben hiç konuşmayayım. Az konuşayım. Oyun sesini ben bir açayım. Siz oyunun sesini dinleyin. Evet arkadaşlar, arabanın sesini duymuşsunuzdur. İyi bir araba. Ben bu arabayı modam arabası spor bir araba olarak düşünüyorum. Görünüşü de güzel. Maserati ya da Aston Martin'e benziyor. Yorumlara yazabilirsiniz hangi araba olduğunu bilenler. Arkadaşlar abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Üzülüyorum vallahi bak. Like ve abone atın, ben size daha çok video atacağım. Şimdi arkadaşlar bu oyunu atıyorum da yarın falan da bir itfaiye videosu atacağım. Onu söyleyeyim. Onu da izlemeyi unutmayın ya. O da yani pazar ya da cumartesi olur. Pazar ya da cumartesi olur yani. Cumartesi olacağını çok tahmin etmiyorum. Hatta pazar da olmasını çok tahmin etmiyorum. Çünkü yarın yüzmeye başlıyorum. Yarın cumartesi yüzmeye başlayacağım bir iki saat falan. Bir orada bir yüzeceğim yani. Yüzmeye başlayacağım.
Ve arkadaşlar yorumlara yazın şunu. Tramvay videosu gelsin. Tramvay videosu gelsin yazın. Ben size tramvay videosu çekeceğim. Allah vurduk. Yani tramvay videosu da atmayacak diye demeyin. Ben oyun sesini açıyorum. Siz dinleyin. Arkadaşlar bu arabayı bir de başkası sürüyor sanmayın. Ben sürüyorum. Yani başka sürüyor falan demeyin. <laughs> Ben sürüyorum. Sol altta görüyorsunuz ki direksiyon var. Direksiyon şu anda çeviriyorum. Sonra şurada vites var. Vites oynayanlar için tavsiye söyleyeyim bunu. Vitese eliniz frendeyken basmazsanız, eliniz frende değilse vitesi değiştirmeye çalışıyorsanız değişmez. Oyun bozuldu sanmayın. Gerçek araba gibi. Yani gerçek arabada da yani frene basıp yapıyorsunuz ya, o taktiği yapmış oyun. Yani frene basmadan vites değişmez. Yani ama frene basıp yaparsınız. Yani frene de böyle nokta olarak basmayacaksınız. Yani basılı tutacaksınız. Kademeli fren sürmek isteyenler hemen göstereyim şurada bir. Dur. Şurada bir duralım. Evet. Şu arabaya durun. Heh. Üst sağda görüyorsunuz ki bir kamera şeyi var. Buradan kamerayı değiştirebiliyorsunuz. Onun yanında da bir tane dur işareti var. İki nokta. Bakın burada çeşitler var. Şu slide pedal görüyor musunuz? Tuş pedalda şunu, şunları ben yapamıyorum da tam.
Şunları bozuldu galiba. Ben yapamıyorum bunları. Durun. He, şöyleydi. Tuş pedal yaparsanız kademeli değil, slide pedaldan yapıyorsunuz. Sonunda tam ben anlayamadım. İngilizce bilenler söylesin bana. Yani ben şu anda 3. sınıfa geçtiğim için bütün İngilizce şey. Ha, doğru. Şimdi hatırladım. Sonra arkadaşlar sesle ilgili. Şuna tik yok olursa ses gelecek. Tik yoksa ise ses olmayacak hiç. Hiç ses olmaz. Şimdi bir de bir hız yapalım isterseniz. Evet. Şu üste basacaksınız. Sonra şuradan renk değiştirebiliyorsunuz. Saçma bir şey değil mi? Böyle istediğiniz zaman istediğiniz renk yapamıyorsunuz ama gerçekten bu oyunda yapabiliyorsun. Şurada kanatlık var. Kanatlığa bastık, evet. Şimdi şu arabayı bir geçelim. Evet. Şuradan bir geçelim. Hiç önüme bakmadan. Evet.
End of route guide.
Oyun İngilizce mi Japonca mı bir şey diyor ama anlamıyorum hiç. Ayna var oyunda. Evet, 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 tamam. Şurada şöyle bir kumsal alan var. Allah. Bu seriye devam etmek istiyorsanız like atın ya da abone atın. Arkadaşlar bakın, bana hiç abone olmuyorsunuz. Ben üzülüyorum. Yani bu videoyu 30 bin değil hadi <laughs> 30 bin biraz zor bize ama bir şöyle bir 10 bin like ya da 1000 like atın arkadaşlar. Hadi 10 bin de değil, 1000 like atın.
There is a speed bump on the front.
Hadi 1000 like de değil ve sizin için. 500 like atın. 500 like atacaksınız. 500 like atmazsanız bu oyunun serisi gelmez. Ama 500 like atarsanız bu oyunun serisi gelecek. 500 like. 500 like gelmezse de çekerim belki ama biraz zor.
There is a speed bump on the front.
Sizi affedersin. Ama yani zor affederim. Yani ben şimdi Aslan Burcu'yum. Aslan Burcu'nun özelliklerinde bir insanı zor affeder diyor. Ben gerçekten de zor affediyorum insanı yani. O yüzden siz de affetmeyebilirim.
There is a speed bump on the front.
O yüzden lütfen 500 like atın. 5 like diyorum az daha, 500 like. Evet. Arkadaşlar benim kanalımın görüntüleme sayısına bakarken sağ tarafta bağlantılar var, görürsünüz ya da oraya açarsınız. Bağlantılarda canlı çizgiler var. O kanal benim abimin kanalı. Yani onu da izleyin lütfen.
Onda 101 abonesi var. İzliyorum. Benim bir Roblox videom var onda. Kanala aynı videoyu koyduk. Yani onu da izlersiniz sevinirim. Evet. Son süratle gideceğim artık. Ya şu anda bir Bugatti'm var, Tesla'm var. Tesla zaten sıfırdan 100'e 1,5 saniyede falan çıkıyor oyunda.
There is a speed bump.
Sesini duymuyor olabilirsiniz. Oyunda çok ses var çünkü.
There is a speed bump on the front.
Az önce dediklerimi yeniden söyleyeceğim bir tanesi. Bu oyun serisi gelirse bu oyunun serisi gelmesini istiyorsanız 500 like atacaksınız. Bir de bu oyunda bir otobüse binmeyi ben bilmiyorum. Tam otobüse binilmiyor galiba benim bildiğime göre. Bu oyunu oynayanlar varsa yani otobüse de binmeyi biliyorlarsa ya da otobüse binilmiyorsa söylesin bana. Ben YouTube'dan bakıyorum falan. Ama yapamıyorum yani. Anlamıyorum çünkü. Evet, şimdi arkadaşlar şuraya bir park edelim. Evet. Düzgün park etmesek de olur. Arkadaşlar burada bitiriyorum. Hepinize iyi günler. Başka videoda hoşça kalın. Görüşmek üzere.